Üvey anne ne olur yapma ya, ne olur yapma.
Seni çiğ çiğ yiyeceğim, göreceksin.
Hayır yapma yapma ne olur. Yapma ya. Bak kurban olayım üvey anne yapma. Aha orada bir pil var. Onu alıp hemen buradan kaçacağım hemen. Aha beni kafese atmış ama hemen kaçacağım oradan. Nerede bu pil, nerede bu pil? Gel buraya pil, gel buraya, gel buraya. Hemen almam lazım seni. Vallahi üvey anneden acilen kaçmam lazım ya. Bu beni çok korkutuyor. Bir de zor moddayız arkadaşlar. Anam arkadaşlar ne yapacağız böyle ya? Hiç fikrim yok. Pilin birini aldık. İkincisi nerede? İkincisini de yerin aşağısına mı koyacağız? Nereye koyacağız? Şuraya yerleştir. Bir pili yerleştirdim. İkincisi nerede? İkincisi aşağıda herhalde. Ana burada bir şey yok. Aha ikinci pili de buldum galiba. Şurada olması lazım. Hop şuradan geçeyim. Tamam. Aha ikinci pili de aldım. Hop ikinci pili de götürmem lazım. Hemen yukarı çıkacağım. Nereden çıkacağım? Şuradan çıkacağım. Hemen çıkalım arkadaşlar. Hop. Bu arada siz de videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Teşekkür ederim şimdiden. Hop şu sağdan geçeceğiz. Hemencecik. O üvey anneye dersini vereceğiz arkadaşlar. Ona gününü göstereceğiz. Vallahi onun neler yapacağız ona şimdi izleyin bakalım. Aha şurası açıldı. Şurası açıldı. Atla aşağı. Hop. Aha ne bu? Düğme. Hayır istemiyorum istemiyorum. Burada düğmeleri basacakmışız arkadaşlar. Butonlar varmış. Nerede bu butonlar? Aha Trabzan'la çevrili yeri aç. Tamam açacağım da önce butonları bulalım. Aha bir tanesini buldum. Geriye kaldı iki tane. Biri buradaydı galiba. Aha biri burada tamam. Hop ikincisini de yaptık arkadaşlar. Üçüncüsü nerede? Üçüncüsü nerede? Vallahi üvey anne gelmeden yapmam lazım ya. Aha şunları kıracağım. Şunları kıracağım. Kırdım. Üçüncüsü nerede lan? Aha şu kitapların arkasına koymuşlar. Ama bulurum ki bulurum ki. Diğeri. Aha kapı açıldı. Merhaba merhaba. Şimdi burada ne yapacağız? Hop geldik buraya. Anam üvey anne geldi.
Seni çiğ çiğ yiyeceğim. Gel buraya. Gelsene gelsene.
Bak nasıl yiyeceksin beni. Gör bak neler yapıyorum şimdi. Hop nerede bu? Üvey anne neredesin üvey anne bak. Seninle çok fena kavga edeceğiz şimdi. Aha anahtarı buldum. Anahtarı bulmam lazımdı. Anahtarı buldum. Üvey anne daha gözükmüyor meydanda ama birazdan gelir. Vallahi çok korkuyorum arkadaşlar ya. Yardım edin bana. Nasıl çıkacağız? Üvey anne de daha gelmemişken hemen çıkmamız lazım bizim buradan. Anahtar elimde. Kapı burada. Ana üvey anne buradaymış lan. La anahtarla nereye açacağım ki ben? Nereden gideceğiz? Anam anahtar elimde. Anahtar elimde de nereye açacağım? Üvey anne geliyor vallahi, gelme gelme gelme. Nerede bu ya? Kapı nerede? Kapı nerede? Kapıyı gösterin bana çabuk ya. Geliyor mu? Vallahi geliyor gibi arkadaşlar. Geliyor geliyor. Hemen peşimde ya bu. Anahtar. Anahtarım burada. Kapı nerede? Kapının kilidini nasıl açacağız arkadaşlar? Ben anlamadım. Hop. Nereye takacağım ben? Aha şuradaymış şuradaymış. Tamam tamam. Kilidi açtım. Hemen koş koş koş. Ben de oradan çıkacağız sanıyorum. Anam aşağı düştüm. Aha ne var burada? Ana bura çok garip bir yer. Hemen buradan atlamam lazım. Anam. Vallahi zor tutundum. Vallahi zor tutundum. Şimdi şu soldan geçeceğim. Kalk yukarı kalk yukarı. Şuna zıpla. Anam zıplayamadık ya. Zıplayamadık ya. Hop şuradan zıplasam. Tamam buradan zıpladık. İlkinden zıpladık. İkincisinden zıplayamadık. Arkadaşlar zor mod gerçekten çok zor duruyor. Hop in bakalım aşağı. Tam o aşağı indi. Hemen buraya atlamam lazım. Aha buraya da atladık. Hop şuradan ileri. Nereden geçeceğiz? Anam dur dur dur. Tamam tamam tamam. Şaka yaptım şaka yaptım. Sen bir aşağı in. Vallahi zor mod. Gerçekten de zormuş arkadaşlar. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hop şuradan zıpladım. Çok güzel.
Çok güzel. Aha, checkpoint'imizi aldık. Ana bunlar aşağı yukarı oynuyor lan. Bunlar ne böyle? Lan ya. Hop ilkine zıpladım. İkincisine zıplamam lazım. İkincisine zıpladım. Anam yukarı çık, yukarı çık. Yukarı fırlat beni. Aha fırlattım kendimi. Yukarı doğru fırlattım. Evet gel bakalım, gel bakalım. Şimdi checkpoint'imizi aldık. Bunların da hemen yukarısına zıplayacağım. Şuradan geçeceğim. Tamam, çarklar, sistem, her şey okey yolunda. Ben de çok iyiyim. Hop zıpladık geçtik. Tamam tamam tamam. Gayet iyiyiz. Ana buradan karşıya mı zıplayacağız? Hop şunun tam ortasına pembe. Anam uçtum. Anam bir daha, bir daha uçtum lan. Aha güzel, tamam güzel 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 güzel. Mis gibi ilerliyoruz arkadaşlar. O üvey anne var ya, gününü göstereceğim, gününü göstereceğim. Bir daha uçacağım, ona böyle bir kafa atacağım. Hop aha lan düşüyor mu? Aha düşmedik. Tamam tamam tamam. Arkadaşlar ne uzunmuş ya. Checkpoint'imi verin bana. Checkpoint istiyorum ben. Burada bir kapı var. Tamam kapıdan aşağı mı? Yine mi aşağıya? Anam düştüm. Evet eve geldik yine. Bu evde ne yapacağız ki? Anam büyük anne geliyor.
Kaçamayacaksın bu sefer benden.
Kaçamayacaksın.
Duydun mu beni? Kaçamayacaksın.
Tamam kaçıyorum. İzle de gör nasıl kaçıyorum senden. Anam geldi geldi vallahi geldi geldi. Kaç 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 kaç. Lan nereye geldi bu ya? Anahtar nerede? Bir anahtarı hemen bulmam lazım. Şu odaya gideceğim. Çıkma lan buradan. Anam biri şu odada olması lazım. Var mı? Var mı? Vallahi inşallah biri buradadır diyecektim. Tamam birini bulduk. Birini bulduk da ikincisi anam üvey anne geliyor. Bak bu taraftan hemen şuradan kaçmam lazım. Gelme kız. Gelme kız. Aha vallahi geliyor. Ama atlattık onu arkadaşlar. Atlattık. Şimdi diğer tarafa koşacağım. Hemencecik diğer tarafa koşacağım. Bununla şimdi buradan geldim. Şu odadadır. Şu odadadır. Evet evet şuraya gireceğim. Hemen hemen koş koş koş. Sessiz sakin duymadan bizi, o bizi duymadan biz onu duyalım. Aha ikinci anahtarı da bulduk. Oh iki anahtar da bende tamam. Geliyor mu lan üvey anne? Geliyor mu, neredesin? Vallahi geliyor billahi geliyor. Ama iki anahtar da bende ki. Açacağım şimdi, açacağım şimdi. Hop kilitleri aç, kilitleri aç. Açtım. Haha üvey anne görüşürüz. Bay bay. Seninle artık bir daha muhatap olmak istemiyorum diyecektim. Oo arkadaşlar ne yapıyorum ben? Kayak. Ana kayak yapamadım lan. Ne oldu öyle? Tamam şimdi yapacağım, şimdi yapacağım. Hop zıpladım. Hop soldakine. Şimdi sağdakine. Güzel güzel şuradan da zıplamam lazım. Vallahi zıpladım. Bir daha zıplayacağım. Anam tamam. Çok iyiyiz arkadaşlar ya. Vallahi sörfçü de olduk. Her şey olduk ya bu oyun. Checkpoint'imizi de aldık. Ana burada biraz sıkıntıymış arkadaşlar. Hop şuradan zıplamam lazım. Buradan da zıplarım. Ana bu ne lan? Lazer mi atıyor bunlar? Ama geçtim geçtim. Tamam hallettik hallettik hallettik. Şunun en sağından. Gel bakalım sen de. Vallahi bunlar direkt beni keser ya. Direkt keser. Hiç acımaz bana. Evet burada ne varmış ne yokmuş bakalım. Ana bu biraz sıkıntı arkadaşlar. Hop gelirken atlayacağım. Hop şuna atlamam lazım. La dur. Lan öldük ya. Arkadaşlar burası çok zor. Hop şuradan zıplasam. Şuradan zıplasam. Anam geldik mi? Vallahi geçtim arkadaşlar. Çok zor oldu. Geçtim ama çok zor oldu. İkincisinden de zıplamam lazım. Şöyle geçeceğim. Tamam bunun da en ucundan atlayacağım. Arkadaşlar burası zormuş diyecektim la. Ta en başa attı beni ya. Tamam bu sefer hallediyorum arkadaşlar. Hemencecik hallediyorum. Şimdi birincisini geçtik. İkincisini geçmem lazım. Hop şuradan gel bakalım. Şunun en ucundan atlayacağım. Tamam burayı hallettik. Bunun da en ucunu hallettik. Bunun en aşağısındayken atlamak lazım. Hop atladım mı? Vallahi atladım gibi ya. Hop şurada. Anam la geri attı beni, hayır ya. Bu oyun bug'lı arkadaşlar. Hemen şuraya geçip gel. Anam geçtim mi? Vallahi geçmişim arkadaşlar. Tamam tamam burayı da hallettim. Anam bundan bir tane daha mı var ya? Ben nasıl kaldıracağım bundan bir tane daha? Aha geldim. Şuradan zıpladım. Buradan zıpladım. Vallahi oh be içim rahatladı arkadaşlar. Checkpoint'imi aldım.
Evet şimdi anam dur lan. Anam zıpladım. Vallahi zıpladım. Buradan zıplayarak geçeceğiz arkadaşlar. Direkt zıplayarak geçemeyecekmişiz. Vallahi çok zor buraya. Bu ne? Ben istemiyorum bu kadar zor oyun oynamak. Vallahi istemiyorum. Billahi istemiyorum ya. Çok zor. Aha tamam, birincisini geçtim. Şimdi sıra ikincisinde. Şöyle la, la, lan lan gidiyorum. Anam gittim tamam. Hop şimdi bu önüme gelince ben hemen geçeceğim. Anam dur. Geçtim mi? Vallahi geçtim. Arkadaşlar burası çok zor ya. Yoruldum vallahi billahi yoruldum. Ulan vallahi anam şuradan geçmem lazım. He, buradan ileri atlayacağım. Tamam çok hızlı dönüyor ama hallettik bir şekilde. Şuna değmemem lazım. Ana ne oluyor lan? Düşüyorum düşüyorum, dur dur. Hop şuradan geçsem. Geçtim mi? Vallahi geçmişim arkadaşlar. Yes be. Oh oh. Şunu nasıl geçtim anlamadım. Evet şimdi burada anam düşüyordum düşüyordum düşüyordum. Zor mod gerçekten de çok zormuş arkadaşlar ya. Vallahi bir şekilde geçtim ama nasıl geçtim ben de anlamadım, sormayın. Hop anam lan beni almadan gitti bu. Tamam şimdi aldı ama şimdi aldı. Hop ben ileri bıraksana. Lan ileri bırak ya. La oraya kadar gel. Oraya kadar geldin. Beni bir bırakmadın mı? Aha bıraktı mı lan? Vallahi bıraktı. Oh be arkadaşlar bu gerçekten çok zor bir modmuş ya. Dünyanın en zor modu ilan ediyorum bunu hemen. Aha checkpoint aldım. Anam ne oluyor? Ne yapacağız abla seninle şimdi? Dur dur kaç önümden kaç.
Aha bak seni şimdi nasıl yiyeceğim gör bakalım gör bakalım. Annen neden dinlemiyorsun sen? Neden böyle şeyler yapıyorsun? <laughs> Haha.
Aha savaş başlıyor, savaş başlıyor. Arkadaşlar hadi hadi yenelim şunu. Nerede bu? Anam üstüme geldi, üstüme geldi. Çık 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 çık. Vallahi geri kaç, geri kaç. Üstüme geliyor arkadaşlar, bu üstüme geliyor benim ya. Nasıl kaçacağım ben bundan? Anam nasıl geliyor bak bak, nasıl geliyor, nasıl geliyor. Gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Hop ateş et, ateş et, ateş et. O da bize ateş ediyor ama biz daha güçlüyüz ondan değil mi arkadaşlar, değil mi? Anam gel buraya abi. Üvey anne, üvey anne gel buraya. Aha gel buraya. Aha arkadaşlar galiba ölüyor galiba. Anam ben öleceğim. Anam kaç kaç şuradan kaç. 2 dakika hemen kaçmam lazım. Zıpladık zıpladık zıpladık. Kaç lan kaç. Vallahi çok kötü ateş ediyor bu. Ya şimdi öldürdüm seni işte. Üvey anne. Üvey anne bana öyle kötülükler yapmayacaktın. Üvey anne duydun beni. Yendim seni. Aha patla bakalım nasıl patlıyorsun.
Bana neden böyle yaptın? Aha işte böyle böyle gidersin. <laughs> Üvey anneymiş.
Nereden gideceğiz şimdi? Elimde bozuka da var. Bak bak mor mor şeyler atıyorum ya. Çok güzel. Yendim onu arkadaşlar. Yendik onu. Buradan zıplatla beni. İleri zıplat. Biraz da bir acık daha. Heh, tamam kalktırdı beni. Ana ne var? Geldik mi? Geldik mi lan? Bitti mi? Arkadaşlar oyun vallahi da billahi da bitmiş. Yes be yuppi ya. Zor modda bitirdik arkadaşlar bir de. Vay be. İsmimiz yazıyor mu? İsmimiz nerede? İsmimizi bulalım hemen. İsmimiz yazmıyor ya. Püh. Neyse arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu sağda ve solda iki video çıktı. Onları da izlerseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.